Arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi uçan ada yapıyoruz arkadaşlar. Uçan ada. Ay pardon, uçan ada diyorum lan. <laughs> Pardon, benim de kafam gitmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bugün uçan Luna Park yapıyoruz. Böyle havada olan ama uçuramıyoruz. Sadece havada Luna Park yapacağız ama böyle değil. Burada çok güzel bir Luna Park olacak. Hem yüksek çanklar daha iyi olacak. Buraya arkadaşlar efsane bir jacuzzi makası aktaracağız arkadaşlar. Böyle trambolin koyarız. Bir şeyler yaparız. Aslında park yani eğlenmek için yapacağız arkadaşlar. O zaman arkadaşlar başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle trambolin parkını şuraya yapabiliriz. Bak bu köşeye böyle kocaman bir park. Trambolin parkı iyi gider. Trambolin koyarız aslında. Başka trambolinle ilgili parkur yaparız. Bir şeyler yaparız işte arkadaşlar. Neyse o zaman hızlı başlama yapalım. Hızlıca başlayalım. Ufak bir park. Güzel gider arkadaşlar. O zaman ben başlıyorum. O zaman ben kaçar. Bıcıu. Evet arkadaşlar gittim bataklık biyomundan geliyorum şu an ve bitti arkadaşlar işim. Şimdi size göstereceğim ve saatlerce uğraştım şu park şurayı yapmak için. Şimdi Nether'a gideceğiz. Güzel bir şey daha yapacağım. Rahatlatıcı bir şey. Az da olsa tahmin etmişsinizdir arkadaşlar. Gelin şuradan atlayalım o zaman. Ben buraya çıkayım arkadaşlar. Geliyorum. Ve o ana geldik arkadaşlar. Böyle zıplıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir park yaptım. Mesela trambolinde böyle zıplayabiliyorsunuz. Ve buradan da çıkabiliyorsunuz. O zaman arkadaşlar sıra o güzel şeye geldi. Ondan sonra da havuz, mavuz her şeyi yaparız arkadaşlar. Ne yapmayız ki? Çocuk havuzu, mavuzu, genç havuzu her şeyi yapacağız. Merak etmeyin, o zaman başlayalım. Arkadaşlar hazır mısınız? Saat 14:17 ve kuvars aşırı çok kullandım. Ve envanterimdeki kazmanın canını görüyorsunuz. O zaman ta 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 ta. Evet arkadaşlar bu kadar. En fazla böyle oldu. Şu hayvanları bir keselim arkadaşlar. Hafiften gel buraya. İndirdik bunu da. Tamam oh. Şimdi arkadaşlar tanıtmaya başlıyorum. Burası jacuzzi. Tabi buralara da tabelalar eklenmedi. Ücretli giriş olacak. Jacuzzi şöyle arkadaşlar bakın. Oh şöyle manzara karşısında böyle bakabiliyoruz arkadaşlar manzara karşısında. Çok güzel bir jacuzzi yaptık. Buradan çıkması biraz sıkıntılı ama çıkılıyor.
Şimdi sıradaki yerimiz böyle bildiğimiz parklarda olan yerler. Oo, şura biraz korkulu bir yer arkadaşlar. Burayı biliyorsunuz. Burada da havuz yaptım normal havuzlardan. Böyle şehri izleyebiliyoruz. Peki arkadaşlar şuraya çıkalım. Buradan da havuza atlayabiliyoruz. Şöyle hemen göstereyim. Video çok kısa oldu. Bir şeyler daha yapacağız. Pat görüyorsunuz. Şu böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Buradan da şöyle çıkalım. O su yeri arkadaşlar. Direkt Luna Park değil de su parkı gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle de Cumhurlops diye dalabiliyoruz arkadaşlar. Bura neresi? Burada ne yapacağız diye sorarsanız arkadaşlar. Bunu ben kendim tasarladım. Kendim buldum böyle bir şeyi. Şimdi arkadaşımızı buraya geçireceğiz. Arkadaşımız burada böyle duracak. Arkadaşımıza sorular soracağız. Bilemezse altındaki kapağı böyle açacağız ve arkadaşımız suya Cumhurlops olacak arkadaşlar. Böyle bir yer burası da. Neyse. Böyle bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu hafta 800 abone olamazsak bu kanalı kapatacağım. Bu hafta 800 abone olamazsak kanal biter arkadaşlar. Maalesef öyle bir şey daha var. Oyunun sesleri açık, pardon. Hop. Hop. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. İyi, iyi. Şimdi arkadaşlar bu ara bu gerçekten havada uçuyor. Buradan bir tane çimen tutuyor. Merdivenler böyle, bakın, hatta boş göstereceğim. Bakın buralar boş hatta. Buradan sarkmışlar adadan. Ben yaptım bir şekilde. Neyse. Evet, bu arada doğum günü olanlar. Doğum gününüzü burada kutlayacağız. Doğum gününüz olduğunda bize söyleyin. Burada ejderha kafası falan fistan var. Bir tane de arkadaşlar ufak bir spoiler. Luna Park yaptığımıza göre bir tane de heykele bak oğlum, bu ne? Bir tane de arkadaşlar güzelinden tatlı bir tane. Oho, bir tane bir tane bir tane <laughs> yapamayacağız arkadaşlar ya. Söyleyemeyeceğim bir türlü. Neyse bu sefer söyleyeceğim. Güzel bir tane arkadaşlar. Oho. Neyse hadi. Direkt polis merkezi yapacağım arkadaşlar. Bitti. Bu da spoiler olsun. İyi, güzel, tatlı bir tane polis merkezi yapacağım. Mini böyle. Onu da bana veren vardı. İtfaiyeci ve hastane demiş. Hastane gereksiz arkadaşlar. Çünkü baba bunlar sıkıntılı varlıklar. Bunlar girebiliyor. Gel gel gel. Gel seni parçalarım ha, parçalarım.
Parçala beni Ayten. Evet, geliyor bu da eşek gibi. Tabi buraya çıkamazsınız oğlum. Bunlar surlar ayarlı arkadaşlar. Burada da benim bildiğiniz o fıçı açıldı hemen. Burada benim depo yerim var arkadaşlar. Bu kadar. Neyse. O zaman arkadaşlar çok fazla videoyu uzatmayalım. Vaktinizi çalmayayım ben sizin. Yani böyle güzel havada uçan Luna Park yaptık. Belki başka bir zamanda polis merkezi yaparız. Sınırları arttırırız ve buraya tablo koyan kim bilmiyorum. Hatta arkadaşlar şimdi gözünüzün önünde de Ahmet'ten gidek bir şeyler satın alak. Benim dükkandaki paraları alalım. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, dükkandan para aldım. Şimdi paralar envanterimde, çok almadım. Enes fiyatları belirledi mi tam bilmiyorum ama Enes eğer kötü şeyler satıyorsa satın almayacağım. Bakalım. Oo bak, elmas kürek. Yok olma laneti, ben bunun lanetini çıkartırım. Bu yarar. Ben bunu satın alıyorum. Bu herhalde bir elmasa ya da şöyle Enes'e 5 altın bırakalım buraya. Evet, şimdi başka ne satıyor Enes? Zırhlar. Bunları benden satın aldı arkadaşlar. Evet, bunlar ben hayvan gibi para kazanıyorum zırh yerinden. Başka bir şey yok arkadaşlar herhalde Enes'in. Şimdi bende bayağı bir para var ve bir tane aldık bile. Alışveriş yapıyoruz arkadaşlar. Hem de beraber. Yani video çok kısa olmasın arkadaşlar. Yani 7 dakikalık 3 dakikalık video olmaz yani. Öyle video çekemezler arkadaşlar. Şimdi yemek dükkanından bir şeyler satın alak. Bu da Ahmet'in arkadaşlar. O herkes dükkan çıkartı. O 6 tane kazanmış. Şimdi arkadaşlar bir bakalım Ahmet'te neler var. Ahmet'ten bayağı bir şey aldım arkadaşlar. Şöyle az aldım aslında. Şimdi Ahmet'in burada 6 elması varmış. Buraya ben Ahmet kardeşim olduğu için ona bir zula patlatırım, daha çok veririm arkadaşlar. 6 tane de attım. Rastgele atıyorum arkadaşlar. Fiyatını bilmiyorum. Şöyle bir tane de iki tane hatta verelim. Cimrilik yapmayalım. Evet, Ahmet'e de kazanç verdik arkadaşlar. O zaman sıra diğer dükkanlarda gerçi. Daha dükkan var mı arkadaşlar? Yanlış bilmiyorsam Enes Ahmet'in bir tane dükkanı var. Neyse, o zaman bize bu kadar yeter arkadaşlar. Yani bu kadar eşya, yiyecek falan fistan bize yeter. Biz en iyisi videoyu kapatalım arkadaşlar. Burada duraklatalım. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Yani eğer kanal bu hafta 800 abone olmazsa kanalı kapatacağım maalesef. Boşa video çekmiyorum. Sizin için çekiyorum. Ama abone like atmadıkları için yani bu hafta 800 abone olmazsa kapatacağım. Bilginiz olsun. Ben Enes'ten biraz da birkaç kılıç mılıç alırım. Kendi dükkanımda satarım. Ya çoğu benden almıştı. O zaman ona daha aza veririz arkadaşlar. Bir şeyler yaparız. Enes'ten bir tane de ok alırım. Yerine şunu bırakır. Bir tane de zümrüt bırakırım. O zaman arkadaşlar ben Kaçar mı yapalım? Yapalım mı arkadaşlar? O zaman arkadaşlar ufak bir yerde duraklatalım ve sonra kapanışı yapalım orada. Bir de arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. O eşyaları arkadaşlar ben çok zor bulmadım. Yani meşale, yani şeylerden bahsediyorsanız fenerleri demir şeyi gerek. Demir neydi lan onun adı? Demir noktası, noktaya benzer bir şey var arkadaşlar. Demir ama. O gerek. Bir de meşale gerek. Bitti. Bu kadar basit fener yapımı. Suyu nereden buldun? Ruh kumunu nereden buldun? Balçığı nereden? Balçık çamur bölümünde. Yani çamur şeyi bulmanız gerek. Tabi adada var. Bizim bir sürü keşfetmiş adamız var. Ruh kumu nedir da var. Çok basit zaten. Biz direkt ruh kumu biyomunun üzerinde doğuyoruz arkadaşlar. Yani kuvars biraz zorlasa da kuvarsı da yavaş yavaş yaptık. Demir parmaklık yine basit arkadaşlar. Yine demirle hallettik. Biz neredeyse demir zenginiyiz. Pantomlar geldi arkadaşlar. Pantom muydu lan? Hayaletler geldi işte, onlardan diyorum. Hayalet Casper. Neyse o zaman arkadaşlar bir hemen kapanışı yapalım. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.